Evet sayın izleyiciler, meşhur yağ somoncu Hasan Şendağlı'nın dükkanının önündeyiz. Ustamızla kısa bir röportaj yapacağız.
Evet ustalar merhabalar. Bugün sizlere harika bir yağ somunu.
Ustam kolay gelsin.
Sağ, e, sağ ol ustam.
Nasıl? Geç, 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 geç.
Evet evet Allah'ım şu yağ somunun güzelliğine falan bir bakın.
Bak, geç, geç. Ver. Ver bana.
Evet. İşte dumanlar altında.
İşte
Hadi kendini çıkar. Koltukta. Kaç, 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 kaç.
Ben kendiminkini göremedim.
Koltukta gir, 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 gir.
meşhur Fatih ustamız işini yapıyor yine maşallah.
Ver ustam, ver ustam. Ver ustam. Haydi. Haydi Mehmet Usta. Çıkar. Ver. Ver. Alsın ustam. Tamam. Çok güzel.
Mehmet abi çek. <laughs> Evet. Tuzunu atalım. Tuz yok mu tuz? Tuz lazım bana abi.
Abi.
Bana bir tuz ver.
Tuz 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 tuz.
Tuz taklit olur. Sen şöyle, sen şöyle dur.
Tabi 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 tabi.
Sen şöyle dur. Elinle şöyle dur.
Evet, sen öyle tut. Ha, tamam.
Afiyet olsun.
Eline